Evet, patates tarlamıza hoş geldiniz. Bunlar da küçük küçük lahanalar. Görüyorsunuz. Şöyle manzarayı da bir göstereyim sizlere. Marullarımız, taze soğanlarımız. Arkadaşlar. Evet. Bu arada kanalıma abone olup videoma beğeni atın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüyorsunuz şu güzellikleri, Rabbimin yarattıklarını. Ne kadar güzel değil mi? Hay maşallah. Bereketli olur inşallah. Evet. Taze taze para vermeden yiyoruz bunları. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.